Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi oynuyoruz. Yine yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu videoyu yine gece çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Ee, büyük ihtimal yarın akşam gelir bu videoda.
Evet. Ee, arkadaş yar, oğlum zaten akşam diyorsun, sonra yine yarın akşam gelir diyorsun. Ya ben bunu bilmiyorum ya.
Hayır.
Ya şimdi az önce video çektik. Şimdi yedekte dursun diye yine video çekiyoruz arkadaşlar. Ben ya yani ben yine <laughs> ağzına sıçayım, ben ne yapıyorum? İşte yedekte dursun diye yine video çekiyorum. O <laughs> konuşamadım Efe anlat.
Arkadaşlar yani iki videoyu da aynı anda çekiyormuşuz gibi düşün.
Yani bundan sonra da Efe'nin kanalında video çekeceğiz arkadaşlar. Ağzına kırayım.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsunuz? Top mu oynuyorsunuz? Güreşiyorsunuz mu ya? Ee, arkadaşlar e, bir önceki videomuzu izlemediyseniz Efe ile izleyebilirsiniz.
Oo.
Yani Efe'yi nasıl ezdiğimi görebilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Oğlum!
Dur geçme. Geçme.
Geçmedim, geçmedim.
Ana.
Kendiniz gösterin. Oğlum ne oldu lan? O, var ya kaleciye çarp. Gol olsaydı ben o, bu oyunu bırakırdım.
Şunu atabilir miyim? Attım herhalde.
<laughs>
Oğlum o çok iyi vurmadın mı tam köşeye?
Harbiden ha.
Arkadaşlar gerçi olmaz değil mi ya? Videonun öz şey hani şeyleri var ya maçın önemli anları. Acaba onun videosunu çekip ayrı atabilir miyiz diye düşündüm de.
Bilmiyorum, yapabilir, yapamayız. Ben yap, bilmiyorum ki. Yapamayız herhalde.
Aynen.
Hadi Ronaldo. Hadi Camaro. Hadi Kalaşoki.
Ben niye senin üstüne? Al lan. Hiçbir şey yok.
Ya senin var ya.
Hoca.
Oğlum bak Efe.
Hoca.
Oğlum çocuk.
Kaşınıyorsun. Hoca. Kırmızı.
Ya.
Sarı. Hoca. Kaşınıyorsun bak hoca. Ben o golü senin bir yerine monte ederim hoca. Kel kafalı.
Hocaya bak. Hocaya baksana, bir Johnny Sins'e benziyor.
<laughs> Artı on sekiz.
<laughs> Aynen. Hop alayım o topu.
Alayım o topu. Oğlum o kadar kişi arasından niye ben? Gol.
Lan ne oluyor?
Ama yeter artık. <laughs>
Yine mi direkti? O ben tam göremedim.
Evet. Kanka bence bu videonun başlığı belli oldu. Direklerle dolu maç.
Aynen. Direkleri kırdım, direkleri. Kırıldı direkt. <gasps> Ya yanlışlıkla pas verdim, yapma gözünü seveyim ya.
Defa. Ana! Gol.
Hadi be. Abi yanlış var ya, geçmedi diye ayağını kayacaktım. Af abi gitti güzelim gol. Arkadaşlar size söz veriyorum, bu maçı yeneceğim.
Ay ne oldu lan? Sessizlik oldu bir an.
Lan. <laughs> Aynen fark ettim. Galiba hata yiyince ben. Hayır. Lan kendi kaleme girecek diye korktum ha.
Ya salak saçma yerlere. Tamam bir şey demedim. Bir şey demedim. Ya gerizekalı. Oğlum bak vallahi bak kafanızı gözünüzü kafanızı. Ya ileride kaç ne kadar güçlü üçlüsünüz ama. Ne yapıyorsun Efe? O gol atacağını sanıyor musun?
Oğlum girse çok iyi takla olmaz mı peki?
Yalnız stoperini çok ileri çıkarttın. Şu an avantajım var alabilirsem.
Kardeşim o stoper mi acaba? Bir düşündüm. Aa stoper değil mi? Kanka aa Pirlo lan. Orta sahne stoperi. Benim de kafamı yandırttın. Maradona.
Maradon. Kırmızı don.
Maradona.
Don reklum. Ananın hadi.
Defansın hatası. Defans hatası bak. Hayır hayır dur bir dakika dur dur. Hayır bir dakika dur bir sus sus ya.
Oh yeah, come on. Yeah yeah yeah, come on come on come on come on.
Bir dakika. Mert vallahi bak bir dakika dur be.
Yeah yeah yeah.
Bakın arkadaşlar şu defans hatasına bak.
İzle izle izle.
Bak. <laughs>
<laughs> Harbiden ha. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar yani defansınızın olmaması insana öyle koyuyor işte.
Şuna bakın bir bakın.
Ben şu anda Mert burada Delight olsa o adam bu topu geçirir mi?
Oha! Gördün mü apucundan nasıl geçirmiş? O kadar valla çok kötü.
Ben orada Delight...
Çok kötü hata.
Arkadaşlar benim takım kötü yoksa.
Harbi. Ama çok kötü hata yapmış arkadaşlar. Yani siz de gördünüz. Gerçekten stoper Efe'nin çöp. Yani bunu diyorum cidden. Ay ne oluyor be? Ver lan topu. Oğlum bak benim. Ah, ay. Ha, ha. Ve maç bitti.
Abi arkadaşlar şimdi bu adalet mi? Bir atak atıyor, bir şut atıyor, gol. Ben iki şut attım, ikisi de direkten dönüyor. Yani bu adalet mi şimdi?
Yani
Bu maçın adaleti mi?
yani kardeşim şimdi bunu kaleye ayarlamak da var yani. Öyle boş beleş vurmuyoruz biz yani. <laughs>
Lan <laughs> kalenin kalenin iki metre ötesindesin lan popiş kafalı.
Ne diyorsun lan sen falan diyorum. Sen bana popiş kafalı mı dedin? Sen şimdi nane yemedin mi? Hı? Lan ne oluyor? Ha, ha.
Abi ya çok iyi hata. Senin Ronaldo bu arada bir şey yaramıyor.
Emin misin?
Değil.
Tamam.
Gel lan Ronaldo sana bir çalım atayım.
Ben niye senin üstüne gittim ki?
Çünkü öyle.
Ben bir malım.
Aldım o top, ananı babanı ağzını kırayım. <laughs> Teşekkürler Türkiye. Ya özür diliyorum.
Ya ben ağlamayayım da.
Ben ya ortaya atıyorum. Hayır. Arkadaşlara söz verdim. Bu maçı ben yeneceğim. Tamam mı? Bunu kafana sok adamım.
Ya defans niye o kadar boş?
Ya oğlum bak kafanı gözünü kıracağım yeter gari lan.
Gol. Ananı kırmızı kart. Kırmızı. Kırmızı kırmızı. Yüzde yüz kırmızı.
Uyarı niye veriyorsun? Ya ben oynamıyorum bak.
<gasps> Oğlum gole giden gole gole.
Yeter gari. Ya hakem hakem mal işte mal.
Ananı avradını.
İçeride tuttu.
Hayır.
Ya ben istediğim yere vurmadım ki ya.
Ay. Çok iyi ara pastı ama.
Aynen aynen.
Ya. Arkadaşlar adam ara pas diyor geçiyor. Ara pas diyor geçiyor.
Biz de böyle.
Van Bissaka'ya veriyorsun. Sonra Barkley'den Goretzka. Goretzka. Sonra kaptırıyorsunuz bir başta.
<laughs>
Ondan sonra Lampard geliyor. Sonra Agüero'ya atıyor. Sonra Hermoso'yla alıyorsunuz. Soriş'le pas veriyorsunuz Goretzka'ya. Sonra oradan arayı görüyorsunuz. Sonra Pirlo'yla kaptırıyorsunuz öncelikle. Kaptırmazsanız olmuyor çünkü, anladın mı?
Oğlum ya.
Pirlo'yla veriyorsunuz geri. Sonra taşak geçiyorsun rakibinle azıcık. Sonra Goretzka'yla gidip Morotko'yla sakince golünü atıyor.
<laughs> Ya bak bak Ter Stegen oğlum bu.
Mert, kalecinden kazanmıyorsam ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Yani oğlum ya biz de o ya. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Bekle geliyorum oraya. Lan çekil. Şimdi gene oraya atacağım biliyorum. <gasps> Hadi hadi hadi.
Hayır.
Hadi. Oğlum alırsam çok pis hata çıkacağım. Ulan ya. Ulan Efe var ya senin.
Abi yok böyle bir şey. Arkadaşlar gördünüz kaç bin şut çektim ya. Kaç bin şut çektim.
Gol gelsin mi Efe?
Gelmesin.
Ama gelecek.
Mert bu arada senin...
Lan!
Mora. Ama yeter artık. Onu da kurtarma yani ya. Onu da kurtarma ya. Oğlum kaç şut çektim ya. Ya deli misiniz ya?
doksan ikilik tersten, tersgen, tersgen tamam mı?
Gol geliyor bu arada.
Bak geldi.
Geliyor oğlum.
Bak geldi.
Ve golümüz hayırlı uğurlu olsun.
Gol geldi. Oha oha.
Anam çok çok bastım.
Dağlara taşlara gitti. Ya ağzını kırayım ya. Ben telefon sessiz almayı unutmuşum.
Arkadaşlar sizce ben mi hata yapıyorum? Ben mi özürlüyüm? Onu anlayamadım. Ben şut çekip gol, klas gol atmaya çalışıyorum. Ama Mert sağ olsun yakınıma gelip bak, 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 bak. Mayo.
<laughs> Ya abi gol.
Mayav.
Çıldıracağım.
Dünya yıldızı Pirlo. Pirlo ben senin dünya yıldızı olduğundan emin değilim kanka ya. Al işte.
Ya yapma be Agüero.
Bitti ya, bitti ya, bitti ya. Ha bitmedi, son atak. Ne?
Yani arkadaşlar çok basitti. Ee, bunu böyle söylemem gerekiyordu.
Arkadaşlar size yeminler ediyorum. Yeminler ediyorum ki kendi videomda yenmezsem namussuzum. Size bakın yeminler ediyorum.
Arkadaşlar bu arada Efe'nin kanalının ismi neydi la?
Yeminler ediyorum ya.
GameStar mıydı?
Aynen. Mert sen linkini koyarsın ya.
Neyse arkadaşlar ben linke koyarım.
Ben sana söylerim koyarsın.
Aynen linke koyarım arkadaşlar. Oradan da Efe'nin kanalına gidebilirsiniz. Şimdi oraya geçeceğiz. Orada Efe'nin kanalına çekeceğiz. <gasps> Ölüyordum. <coughs> Kanalımıza abone olmayı...
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Ee, kanal... Lan ne bay bay daha bir şey demiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok Efe ile P E S iki bin yirmi videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara be Evet arkadaşlar görüşürüz, bay bay.